Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere masrafsız hem de bir o kadar etkili, siyah noktalarınıza çözüm bulabileceğiniz ve de cildinizdeki ölü derileri yok edecek harika bir maske tarifim var. Bu maske siyah noktalarınızın oluşumunu engellediği gibi cildinize canlılık, parlaklık sağlayacak ve cildinizdeki ölü derileri tamamen söküp atabilecek çok etkisi inanılmaz bir maske. Bu maskeyi muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyorum ve ihtiyacım olan malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesi ve de bir tatlı kaşığı zeytinyağına ihtiyacım var. Yapım aşamasına geçelim. Yapım aşamasına çok basit bir yöntemle bir tatlı kaşığı Türk kahvesine zeytinyağımızı ekliyoruz ve bir homojen karışım elde edene dek karıştırma sağlıyoruz. Ve maskemiz uygulanmak için hazır hale geliyor. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulamamıza da şöyle temiz cildimize masaj yapar gibi tüm cildimize uygulamamızı yapıyoruz. Uygulamamızı yaptıktan sonra on beş yirmi dakika kadar cildimizde kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra ılık bir su ile cildimizi yıkıyoruz. Haftada iki defa düzenli bir şekilde yaptığınızda e, siyah noktalarınızın oluşumunu engelleyecek ve cildinizdeki ölü derileri söküp atabilecek ve harika, kusursuz bir cilde kavuşabileceksiniz. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.